E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. AK Parti Kayseri İl Teşkilatı'nda bazı yönetim kurulu üyelerinin görevlerine son verildi.
AK Parti Kayseri İl Teşkilatı'nda bazı yönetim kurulu üyelerinin görevlerine son verildi. İl Teşkilat Başkanı Tevfik Kürtüncü tarafından yürütülen değerlendirme çalışmaları sonucunda partinin faaliyetlerine yeterince katılım sağlamayan bazı isimlerle yollar ayrıldı. Yapılan değerlendirmede partinin sahada daha görünür olması ve teşkilat faaliyetlerine daha aktif bir kadro ile devam edilmesi amacıyla mevcut yönetimde görev yapan bazı isimlerin performansı gözden geçirildi. Bu doğrultuda Tevfik Kürtüncü'nün başkanlığında yapılan iç istişareler sonucu görevine son verilen isimler belirlendi. AK Parti Kayseri İl Yönetiminden çıkarılan üyeler şunlar: Yasin Çalışkan, Mahmut Yazırdağ, Nadire Arık, Neziha Fazlaoğlu, Merve Karaca, Melda Kuş doğum nedeniyle uzun süredir aktif olarak görev alamadı. Elif Demirok, AK Parti M Y K'ya seçildiği için görev değişikliği yapıldı.
AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı, AK Parti Teşkilat Başkanlığı'nın geçen sene başlattığı Türkiye Yüzyılı buluşmaları kapsamında Sivas'ta vatandaşlarla bir araya geldi. AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı, AK Parti Teşkilat Başkanlığı'nın geçen sene başlattığı Türkiye Yüzyılı buluşmaları kapsamında Sivas'ta vatandaşlarla bir araya geldi. Cıngı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Sivas'ta Türkiye Yüzyılı buluşmaları, AK Parti Teşkilat Başkanlığımızın geçen sene başlattığı Türkiye Yüzyılı buluşmaları kapsamında Sivas ve Şirin ilçesi Ulaş'ta kıymetli vatandaşlarımızla hemhal olduk. Bütün milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız ve teşkilatlarımızla sadece kendi şehirlerimizde değil, tüm ülke satında halkımızla iç içeyiz. İşin bir diğer dikkat çekici boyutuysa AK Parti dışında hiçbir siyasi organizasyonun sahada bulunmaması. Halkçı liderin halkçı teşkilatı ilelebet halkın hizmetinde olmaya devam edecek. Melikgazi Belediyesi ve Hayırsever İşbirliği'nde yapımı tamamlanan Ali Erkara Camii'nin açılış töreni gerçekleştirildi.
Melikgazi Belediyesi ve Hayırsever İşbirliği'nde yapımı tamamlanan Ali Erkara Camii'nin açılış töreni gerçekleştirildi. Törenin açılış konuşmasını gerçekleştiren Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, kadınların camiye gelmesi için teşvik amaçlı çalışmalar yürüttüklerini ifade etti.
Camilere sürekli kadınlarımızı davet edelim. Çünkü Sayın Valim, bizim yaptığımız camilerde bodrum yok. Onu özellikle vurgulayayım. Bodrumsuz cami yapıyoruz. Kadın mahfilleri bizim için son derece önemli. Burada da e, diğer camilerimizde de kadınlarımızın çok rahat namaz kılacakları, cemaati görecekleri imkanları var. Burada özel bir durum söz konusu. Ali amca e, Allah razı olsun e, bizi kırmadı. Birkaç projeyi, Önder Narin Bey de burada mimarımız.
Çizdik falan ama kubbeli olsun dedi. Dedim ki Ali amca biraz maliyetli olur bu iş. Selçuklu mimarisinde kubbesiz yapalım dedim. İçine sinmedi. Tekrar proje değişikliği yaptık. İhale yaptık. En sonunda dedi ki yok bunu biz yapalım. Daha güzel olsun dedi ve evlatları Cengiz Bey ve Ali Osman Bey'e de teşekkür ediyorum. Hakikaten baştan sona caminin inşaatında, malzeme seçiminde çok hassas davrandılar. Burada yaptığımız bir özellik, Sayın Valimize gösterdiğim için söylüyorum. Caminin girişinde iki tane büyük odamız var. Her birinde herhalde seksen yüz kişi bir arada oturabilir, sohbet edebilir, zaman geçirebilir. Bunun önemi şu, çok üniversiteye yakın bir yerde buluyoruz. Gençlerin çok yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Yamaç Paraşütü olsun, Erciyes Üniversitesi olsun, diğer imkanlar olsun. Dolayısıyla bundan sonra imamlarımıza, müftülerimize çok güzel bir uygulama alanı çıktı. Gençlere sahip çıkacak alan çıktı. İnşallah burada birçok etkinlikleri, kermesleri, iftar programlarını, programları hep birlikte gerçekleştireceğiz.
Daha sonra konuşan hayırsever Ali Erkara da yıllardır kurduğu hayalin gerçekleştiğini belirtti.
Yıllardır böyle bir şey yapmayı arzu diyordum. Allah Teala da kısmet etti. Çok şükür. Sayın Palancıoğlu Başkanımdan, onun sayesinde ve personelinden ve oğullarım da şey yaptılar. Allah razı olsun. Yani hepinize tek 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 misafirlerim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı da konuşmasında Gazze'deki İsrail zulmüne değinerek şunları söyledi.
Çok sayıda mağdur var. Müslümanlığından dolayı, İslami kimliğinden dolayı yaş, e, sıkıntı yaşayan, mağduriyet duyan ve zalimin zulmü altında inleyen çok sayıda zalim, za, Müslüman kardeşimiz var. Allah bizim burada yaşadığımız güzelliği, bolluğu, bereketi oralara da nasip etsin. İnşallah tüm dünyada zulüm gören Müslümanları, Filistin ve Gazze başta olmak üzere Doğu Türkistan, Myanmar, nerede bir zulüm varsa bunu tez zamanda dindirsin diye mübarek Cuma gününde dua edelim.
AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu ise maşallah caminin lokasyonu muhteşem ifadelerini kullandı.
Yani hem park problemi yok, hem ulaşılabilirlik var. Yakında zaten ciddi manada bir yapılaşma var. Ben eminim ki buradaki cemaatin yaş ortalaması da diğer camilere göre biraz daha düşük olacak. Çünkü herkesin bildiğinin aksine bir şey söylemek istiyorum. Gençlerimiz hiç zannettiğimiz gibi değil. Hakikaten dinle, diyanetine bağlı birçok gençlik geliyor. Ama diğer gençliklerle alakalı yorumlar, muhabbetler çok geçtiği için biz gençlerimize biraz haksızlık ettiğimizi düşünüyorum. İnşallah göreceğiz, burada gençler dolduracaklar. Özellikle bayan kardeşlerimiz, genç kardeşlerimiz buraları dolduracak.
Son olarak kürsüye gelen Kayseri Valisi Gökmen Çiçek de hayırseverlere teşekkür etti.
Hayrın kadar konuş cümlesi Kayseri'de bilinir ve söylenir. Bu Kayseri'nin özelliğidir. Hayrın kadar konuş, yani hayır yap. Yaşarken kendin dışında insanlara bir şeyler bırak.
Sadece bugün için değil. Yüzlerce yıldır Evliya Çelebi, Çelebi'nin hatıratında bile, kitaplarında bile Kayseri insanının hayırseverliğinden bahseder.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Bismillahirrahmanirrahim.
Kayseri Sivaslı Dernekler Federasyonu Başkanı İsa Gün, Kayseri Gazeteciler Cemiyeti'nde basın toplantısı düzenledi.
Kayseri bizleri bağrına bastı. Biz de Kayseri'nin sonsuza dek hizmetinde olacağız. Bu güzel şehrin kalkınması ve büyümesi için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğimizi buradan sizlerin aracılığıyla bir kez daha ifade etmek istiyoruz.
Kayseri Sivaslı Dernekler Federasyonu Başkanı İsa Gün, Kayseri Gazeteciler Cemiyeti'nde basın toplantısı düzenledi. Başkan Gün, beş Ağustos Dünya Sivaslılar Günü münasebetiyle Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde düzenlenen programa yoğun katılımdan dolayı teşekkür etti.
Bu anlamlı günü el ele, gönül gönüle, birlik ve beraberliğin en güçlü ifadesi olarak gerçekleştirdik. Elde edilen bu güçlü birliktelik sadece bir günün coşkusuyla sınırlı kalmayacak. Bundan sonra da çok daha büyük işlere imza atmamızın en önemli teminatı olacaktır. Bu etkinlik birlik ve beraberliğimizin, kült, kült, kültürel mirasımıza sahip çıkma azmimizin en güzel nişanesi olmuştur. Kayseri Sivaslar Federasyonu olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da şehrimizde ve ülkemizde kardeşlik köprüleri kurmaya, kültürümüzü yaşatmaya ve gelecek nesillere aktarmaya devam edeceğiz.
Kayseri'de tarım ve üretim kapasitesini artıracak, bölge ekonomisine yön verecek Kayseri Kocasinan Jeotermal Kaynaklı Sera Organize Tarım Bölgesi projesi önemli bir gelişmeyle iki bin yirmi beş yılı yatırım programına dahil edildi.
Kayseri tarım ve üretim kapasitesini arttıracak, bölge ekonomisine yön verecek Kayseri Kocasinan Jeotermal Kaynaklı Sera Organize Tarım Bölgesi projesi önemli bir gelişmeyle iki bin yirmi beş yılı yatırım programına dahil edildi. Kayseri Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Recep Bağlamış, proje ilişkin yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Başlangıçta iki bin yirmi altı yılı yatırım planında yer alan Kayseri Kocasinan Jeotermal Kaynaklı Sera O T B projemizin AK Parti Genel Başkan Vekili Sayın Mustafa Elitaş'ın kıymetli destekleriyle iki bin yirmi beş yılı yatırım programına alınmış olmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu tarihi ve stratejik adım Kayseri tarımının geleceği açısından son derece önemlidir. Projemizin iki bin yirmi beş yılı içerisinde altyapı ihalesi yapılacak ve kısa sürede çalışmalar başlanacaktır. Destekleri ve vizyoner yaklaşımı için Sayın Mustafa Elitaş'a şükranlarımızı sunuyor. Projemizin Kayseri'mize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
DİSK İstanbul Bölge Temsilcisi ve DİSK Tekstil İşçileri Sendikası İstanbul Şube Başkanı Asalettin Arslanoğlu, televizyonumuz E T V Kayseri'yi ziyaret ederek Yataş fabrikasında yaşanan gelişmelerle ilgili konuştu. DİSK İstanbul Bölge Temsilcisi ve DİSK Tekstil İşçileri Sendikası İstanbul Şube Başkanı Asalettin Arslanoğlu, televizyonumuz E T V Kayseri'yi ziyaret ederek Yataş fabrikasında yaşanan gelişmelerle ilgili konuştu.
Yataş'ta çalışan işçiler e, üye oldukları sendikayla aralarında çıkan bir problem nedeniyle e, o sendikadan istifa ederek, E-Devlet sistemi üzerinden oluyor zaten sendika üyelikleri ve istifaları, İstifa ederek DİSK'e bağlı Tekstil İşçileri Sendikası'na dört yüz on bir kişi e, bir günde geçiyorlar. E, geçtikten sonra işverenleri onlara müdahale ediyor, topluyor, onları tehdit ediyor. Bu arada bir taraftan işçileri tehdit ederken diğer taraftan da Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nu yasa dışı bir örgüt gibi adeta onlara lanse ediyor ve DİSK'in e, kurumsal kimliğine hakaretler ediyor e, ve işçileri e, bu sendikadan DİSK'e, bu fabrikaya sokmayacağı yönünde tehdit ederek istifa etmeye, eğer öbür sendikayı istemiyorlarsa işverenin istediği başka bir sendika var, adlarını zikretmek istemiyorum, o sendikaya geçmeye zorluyor. Buna direnen işçilerden on dört tanesini işten atıyor ve üstelik de bu arkadaşları gördüğünüz gibi sendikal tercihi nedeniyle işten attığı halde hırsızlık yapmış gibi bir kod göstererek, kod kırk altı dediğimiz, hem işsizlik sigortasından yararlanmalarını engelliyor, hem kıdem ihbar tazminatlarını yakıyor, hem de gelecekte Kayseri'de veya başka bir yerde bu kodla atıldıkları için iş bulmalarını engelleyecek bir aksiyon alıyor.
Şu anda sürecin yargıya taşındığını ifade eden Başkan Arslanoğlu şunları söyledi.
Burada işverenin işlediği iki tane çok ciddi suç var anlattığım olaylarda. Bir tanesi, Türkiye'de hiç kimse hiçbir kişiye hangi sendikaya üye olup hangisine olmayacağı yönünde tehdit ve baskı kuramaz diyor kanun. E, Türk Ceza Kanunu yüz on sekizinci madde. İşveren bir bu suçu işliyor. Bununla ilgili dün e, Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunduk. E, dokuz tane işçi arkadaş suç duyurusunda bulundular. İşçiler hırsızlık suçlamasıyla işten atılmıştır. Bu bir vahşettir.
Bu e, tarifi bile mümkün değildir. Yani uygun kelimeyi söyleyemem ben burada. Böyle bir şey olamaz. Bununla ilgili de iş mahkemesinde avukatlarımız arkadaşlar lehine dava açacaklar. Bu davanın sonucunda da hem işe iadelerinin hem de sendikal tazminatla işverenin cezalandırılmasını talep edecek bir dava için harekete geçtik.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar yeni sanayi bölgesinde sürdürülen altyapı ve asfalt çalışmalarını yerinde inceledi.
Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin yeni sanayi bölgesindeki Bayatlı Sokak'ta yenileme çalışmalarını takip eden Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar vatandaş ve esnafa sohbet etti. Yol medeniyettir anlayışıyla hizmet atağını sürdürdüklerini belirten Başkan Çolak Bayraktar şunları söyledi.
Asfaltı bugün başladık. İnşallah iki gün sürecek burada. Yaklaşık iki bin ton malzeme kullanarak asfaltlama yapacağız. Ve bugün ve yarın devam eden çalışmaların neticesinde inşallah burası tamamlanmış. Artık servis vermeye başlamış. Yeni sanayi esnafımıza, hemşerilerimize, Kayseri'mize hizmet verecek.
Oto Sanatkarlar Odası Başkanı ve aynı zamanda Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin Başkanı Şeyh Odakır da şunları dile getirdi.
E şimdi inşallah bu çalışmayla birlikte e, bu e, su basma olayı bitecek. E, ben burada esnaf dostu Kocasinan Belediye'mize e, çok teşekkür ediyorum.
Talas Millet Bahçesi vatandaşlara temiz ve serin havada dinlenme imkanı sunarken bir yandan da ev sahipliği yaptığı kültürel etkinliklerle parka gelenlere keyifli zaman geçirtiyor.
Açıldığı günden bu yana her akşam on binleri ağırlayan Talas Millet Bahçesi'nde düzenlenen kültür sanat etkinliklerine bir yenisi daha eklendi. Talas Musiki Cemiyeti Yeşil Doğa Grubu seslendirdiği birbirinden güzel parçalarla vatandaşlara keyifli bir akşam yaşattı. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'ın katıldığı programda Yeşil Doğa Grubu sevilen şarkı ve türkülerden oluşan bir performans sergiledi. Başkan Yalçın'ın yanı sıra vatandaşların da seslendirilen eserlere eşlik ettiği programda ilgiyle takip edildi. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın da hem vatandaşlara hem de sanatçılara teşekkür ederek çok güzel bir akşam yaşadık. Burası gece yarılarına kadar dolup taşıyor. Biz de mini konserler ve dinletilerle vatandaşlarımızın keyfine keyif katmaya gayret ediyoruz. Bu akşam da Talas Musiki Cemiyetimizin Yeşil Doğa Grubu bizler için sahne aldı. Kıymetli sanatçı dostlarımız çok güzel parçalar seslendirdiler. Hem kendilerine hem de bize eşlik eden tüm değerli Talaslı vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum dedi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde Erciyes A Ş tarafından düzenlenen en havalı voleybol turnuvası yirmi üç yirmi dört Ağustos tarihlerinde Erciyes'te voleybol tutkunlarını ağırlayacak.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Başkan Doktor Memduh Büyükkılıç'ın spora ve sporcuya verdiği destekle Türkiye'nin önemli spor destinasyonlarından biri haline gelen Erciyes'te heyecan dolu bir organizasyona daha imza atıyor. Erciyes A Ş tarafından organize edilen en havalı voleybol turnuvası yirmi üç yirmi dört Ağustos tarihlerinde voleybol severleri zirvede buluşturacak. Altın bayraklı Avrupa Spor Şehri unvanına sahip Kayseri düzenlenecek turnuva, takımını kur rakiplerini yen ödülleri kap sloganıyla katılımcılara hem kıyasıya rekabet hem de unutulmaz anlar yaşatacak. Sporun her alanında vatandaşları buluşmaya devam eden Kayseri Büyükşehir Belediyesi, yaz mevsimini Erciyes'i sporla taçlandırıyor. Voleybol severlerin yoğun ilgi göstermesi beklenen turnuva, şehrin spordaki vizyonu bir kez daha göz önüne seriyor.
Trendyol Süper Lig ekiplerinden Z Corner Kayseri Spor'da teknik direktör Markus Gisdol ve dört futbolcu imza gününde taraftarla buluştu. Trendyol Süper Lig ekiplerinden Z Corner Kayseri Spor'da teknik direktör Markus Gisdol ve dört futbolcu imza gününde taraftarla buluştu. Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Kayseri Spor Store'da düzenlenen imza gününe teknik direktör Gisdol'un yanı sıra Kayseri Spor Kulübü Başkanı Nurettin Açıkalın, Sportif Direktör Muhammed Türkmen, futbolculardan Joe Mendes, Dorukhan Toköz, Aaron Opoku ve Burak Kapacak katıldı. Etkinliğe katılan taraftar, futbolcular ve Gisdol'la hatıra fotoğrafı çektirip formalarını imzalattı. E T V Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.